Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Yine e, Stihl'in M S iki yüz doksan bir motoruyla karşınızdayız. E, bu motorda iki yüz doksan da M S iki yüz doksan da biliyorsunuz. iki yüz doksan bir olarak çıktı. Tabi bu yıllar önce çıktı ama biz videosunu daha yeni çekiyoruz. Ee, dediğim gibi M S iki yüz doksan bir ne gibi özellikleri var? Ee, veya işte iki yüz doksan ile alakalı neler değişmiş? Bunu anlatmaya çalışacağız. İnşallah videoyu sonunda beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmazsınız diyerek başlıyorum. Ee, dediğim gibi M S iki yüz doksan bir, hemen kutu, kutunun içinde ne çıkıyor ona bakalım. Motor böyle bir kutunun içinde geliyor. Görmüş olduğunuz pala kılıfı, zincir ve e, palası ekstra ayrı bir kutuda geliyor. Şöyle hemen açalım. Palaya, kutuyu açınca hemen karşınıza şöyle ayar tornavidası, buji anahtarı, motorun kendisi, kullanma, kullanma kılavuzu ve başka hiçbir şey çıkmıyor tabi. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Kaldıralım, onun işimiz yok. üç yirmi beş, şey, pardon özür dilerim. iki yüz doksan, üç yirmi beş, otuz yedi baklaydı ilk üretildiğinde. Ee, hala kullanıcıları vardır. Ee, çünkü bize hala müşterilerimiz geliyor. üç yirmi beş otuz yedi bakla. Ee, zincir istiyor. Stihl'in bir tek iki yüz doksanında var bu. Eski modellerinde var. Sonra iki yüz doksanı üç sekiz otuz altı yaptılar. Ee, iki yüz doksan modelini değiştirdiler. Ee, şimdi iki yüz doksan biri de aynı şekilde üç sekiz otuz altı olarak e, üretime sunmuşlar. Buna da gerek yok. Bu palalar, yani bu görmüş olduğunuz kılavuz üç yüz seksen bir, e, pardon üç yüz seksen bir, üç yüz altmış bir, üç yüz altmış iki, üç yüz seksen iki motorlarına uyumlu kılavuz. Aynı kılavuzu kullanıyor Stihl. E, teknik özellikleri söyleyerek başlayayım. Ondan sonra kurulumunu da şöyle gerçekleştireceğiz diyeyim. Aynı zamanda Erdoğan'ı zaten size yaklaştırıp gösteriyor. Ee, bu motor elli beş nokta beş santimetre küp silindir hacmine sahip. Şöyle çevireyim istersen daha iyi görürsün hocam.
Şöyle bunda da Stihl en azından Stihl baskısını görmüş olur. Ee, şöyle e, dediğim gibi elli beş nokta beş santimetre küp silindir, silindir hacmine sahip. Yani bu da üç nokta sekiz beygir gücünde bir güce sahip olduğunu gösteriyor. Ee, onun haricinde beş kilo altı yüz gram ağırlığında boş ağırlığı var bu motorun. Yani bu motoru bu şekilde tarttığınız zaman beş kilo altı yüz gram ağırlığına sahip. Ee, benzin depo hacmi yarım litre. M S iki yüz doksan birde yarım litre M S e, benzin hacmine sahip. Yağ depo hacmi de sıfır nokta yirmi dört litre yağ depo hacmine sahip. Biraz daha neredeyse yarısını diyebiliriz. Benzin depo kapakları bütün Stihl'lerde olduğu gibi mandalları var. Mandallarını açıyorsunuz. Şurada kilit işareti var. Şurada da çevirdiğiniz zaman hemen açık. Yani bu hemen göstereyim. Şöyle çeviriyorsunuz. Siyah nokta şuradaki e, açık kısma geldiği zaman bu e, direkt benzin deposuna ulaşmış oluyorsunuz. Yine aynı şekilde kilit açık yere takıp çevirip kapatıyorsunuz. Hazır hale geliyor. Bu da aynı şekilde yağ deposunda da aynı. E, iki yüz doksan bir motorunda üst hava filtresine ve e, bujiye yandaki vidalarla ulaşabiliyorsunuz. üç tane vida var. iki tane arkada, bir tane önde. Aynı şekilde bu kapağı alabilmeniz için emniyet mandalı gaz yapıp jigleyi en sona almanız gerekiyor ki ee, şu öndekini tam anlamda sıkmamışız. Bu kapağı alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi hava filtresi burada. M S üç yüz altmış bir ile aynı hava filtresine sahip. Hemen oturtuyorsunuz. Şurada zaten işaret var. Sağa doğru çevirdiğinizde ee, hemen hava filtresini takmış oluyorsunuz. Bujiye de buradan ulaşabiliyorsunuz. Şuradan hemen e, yakıt, hava ayarını ve rolanti ayarını buradan e, görebiliyorsunuz, ayar yerlerini. Açmışken size hemen üstten kol amortisör yaylı telli amortisöre sahip.
Aynı zamanda şöyle altını çevirdiğimiz zaman ee, yine kola bağlı olarak yine e, çelik bir amortisörle donatılmış. Arada plastik e, süspansiyon amortisörleri var. Şurada küçük takoz amortisörlerle beraber e, süspansiyonu sağlamışlar. Hemen arkada şurada bir tane daha süspansiyon e, yaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen üstünde de yine küçük bir takozla beraber bütün e, hatta şurada da bir tane var. Onu da göstereyim. Bütün süspansiyon olayını Stihl e, bu konuda profesyonel anlamda gerçekleştirmiş. Yani kullanıcısı hiçbir şekilde e, yorulsun istemiyor Stihl. Hemen kapağını takayım. Burada anlatmam gereken görmediğim bir şey var mı? E, şu an yok. Çok rahat oturuyor. Hemen hemen şuradan vidalarını takıyorsunuz. Yarı profesyonel bir motor. Yani e, bizim bölgemizde kesimcilerin çok e, tercih etmediği ama yarı profesyonel veya işte e, biraz daha amatör kesim yapan, profesyonel kesim işleri yapmayan e, kesimcilerin, kesimcilerin tercih ettiği. Allah, bugün tutamıyorum çünkü parmağım yaralı, kusura bakmayın, daha önceki videoda söylemiştim. E, akülü budama makasının gazabına uğramıştım. yüz on sekiz desibel ses çıkarıyor bu motor çalıştığında. Plastik bir kapağa sahip. Hemen ee, zincir dişisi zaten bütün stillerde olduğu gibi standart. Yani üzerinde kampanın içinde, üzerinde değil. Hemen zincir gerdirme vidası burada. Hemen buradan zincir gerdirme vidasını, yani zinciri gerdirebiliyorsunuz. Ee, şurada zincir korumalığı var. Şurada mahmuzu var. Hemen hızlıca kurayım. Size pimi kılavuza geçip geçmediğini kontrol ediyorum. Hemen palayı elimle sıkıp zinciri gerdiriyorum.
Şöyle arkadan kılavuz oturmadı. Onun kontrolünü yapmamız lazım. Tamam, oturdu. Kılavuzu kaldırdığın zaman bir kalem arkası girecek şekilde e, ayarlıyorsunuz. Hemen zincir pala kapağının samunlarını sıkıyorsunuz. Motor hazır hale geliyor. Bu motorlu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu video size faydalı olmuşsa, beğenmişseniz gerçekten e, videomuza e, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.